Sevgili dostlar, Motor TV Romanya'dan herkese selamlar. Bugün bir ürün incelemesiyle beraberiz. Bell kaskımız var. Bunu beraber inceleyeceğiz. Tabii ki bunu bize en iyi kim anlatır? Kullanıcısı anlatır.
Kullanan anlatır. Doğru.
Kardeşim Numan burada yanımızda. Evet Numan'cığım, ne haber?
Evet. İyi. Senden ne haber?
İyidir, ne olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın? Motorla mı geldin Romanya'ya?
<laughs> Yok be, keşke. 125'te nereye geliyorsun?
Ya geleceksin ama yakın bir dahaki sefere.
Yani
Motoru bir şey yapıp geleceksin.
motoru bir yükseltip geleceğim.
Ya da ben bununla çıkacağım, geleceğim.
O da güzel. Belki de ben burada alırım.
Tamam, hadi bakalım. <laughs> Evet, şimdi senin kaskınla ilgili konuşmak istiyoruz. Yeni aldığın kaskını, ben de yeni bir kask almıştım.
Evet.
Aşağı yukarı aynı zamanda aldık zaten.
Evet.
Ben MT kaskının Atom modelini tercih etmiştim. Sen de
Ben de Bell'in Qualifier modelini aldım.
evet bunu tercih ettin. MT Türkiye'de yok mu?
Var.
Var değil mi?
Var var. Ben onu da denedim.
Baktım, inceledin mi?
Baktım. MT baktım.
Ha, tamam. Ama bu hoşuna gitti.
Hasanpaşa'ya gittim zaten, biliyorsun orada bizim bütün mağazalar orada var yani.
Çok süper, evet.
Evet. Gel bir gün gezdireceğim seni.
Geleceğim.
İşte oraya gittim. Moto Plus baktım, Motomax baktım. Diğer mağazaların adını hatırlamıyorum. Onlara bak. Çok model vardı ama benim kaskı bir an önce almam gerekiyordu.
Tamam.
Çünkü o gün motoru almıştım.
Motoru aldın, hemen kaskla lazımdı.
Ve binmem lazım. Bilemiyorum.
Çünkü eski kaskım da bende.
Eski kask burada. Shark vardı benim, çok güzel. O da burada.
Evet, Shark çok güzel bir kask.
Shark'ın şey modeliydi. Adı yok vallahi ama yarış replikasıydı yani.
Adı yok. S bir şeydi. Ha.
Bir yarışın adı yazıyor arkada hatta.
Evet.
Karbon falan böyle güzeldi yani. Ama işte binmem lazım. Hatta o gün ben montu alamadım.
Ha.
Kapandı. Ben kask bakarken montu kapandı.
Ama tabii zor karar verdin. Çünkü fotoğrafını gönderdi bana.
Zor karar verdim.
Çok güzel bir renk kombinasyonu vardı.
Evet.
Arkaya doğru beyaz. Onu almak istiyordu aslında.
Evet.
Onu alamadı.
Şöyle beyaz, böyle siyah, şurada da kırmızı olan bir model vardı.
Kırmızı.
Kocaman Bell yazıyordu.
Çok güzeldi o. Of.
Bedeni yoktu.
Evet.
Bedeni yok. Bedeni olsa onu almıştım. Ama bunu da yukarıdan getirdi, kutudan çıkardı. Bunu da çok sevdim. Bence çok güzel duruyor.
Tamam. Gelelim o zaman kaskın özelliklerine.
Şöyle kabaca anlatıyorum o zaman.
Kabaca anlatsan bize kask.
Bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Ondan sonra da biraz hani kullanırken nasıl oluyor, memnun muyum?
Tabii sonuçta kullandın sonuçta bir kullanıcı deneyimi videosu ya olacak yani.
Evet, deneyimler önemli. 1,5 aydır kullanıyorum ben bu kaskı. Gayet memnunum diyeceğim ama çok hızlı olacak. Dur, oraya girmeyeyim.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Şimdi şöyle, öncelikle karbon falan değil tabii ki de.
Çünkü fiyat performans kaskı diyebiliriz buna, değil mi?
Evet, fiyat performans kaskı. Bell bir Amerikan markası. Kask işinde de gerçekten iyi yani. Bu motor kaskları yapıyorlar. Bisiklet kaskları da yapıyorlar. Onları da biliyorum. Ondan sonra bu tabii çok üst seviye bir kask değil. Düşük seviyede bir kask. 4600 lira fiyatı vardı. İndirimle pazarlıkla 3900'e aldım ben bunu.
Sen bunu 4600 almış oldun yani.
Evet, 3900 verdim.
Benim MT Atom Flip Up'ı da ben 750 liraya aldım ya da 720 liraya. 700 sen 642, 4200.
720 liraya 4200. Tamam, bu da 4600'dü. Ben 3900 verdim işte.
Aşağı yukarı aynı. Aynı şeydeler.
Zaten yakınlar. Ben onu denedim seninkini zaten de şu arkada bir şey vardı o benim denediğim modelde böyle ya uzay mekiği gibi burası böyle.
Sen şey denedin, Thunder modelini denemişsin. Evet, o biraz böyle şey spoiler gibi arkadan geliyor.
Bir de benim motor küçük şimdi. İçine koymam lazım ya. Bu mesela 125'lik scooter'ın şeyine sığıyor.
O sıkıntıya. Çok güzel.
Çok güzel yani. Aşağı koy bunu git.
Bunun da altına sığar muhtemelen bu.
Sığar. Deneriz, sığar.
Deneriz.
Neyse, özelliklere gelirsek şimdi. Benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bunun çıkmasındaki kolaylık. Çekiyorsun mandalı, tık geliyor eline. Buradan da çekiyorsun. Hop aldın eline. Ben bunu yıkıyorum.
Çok güzel.
Siliyorum tabii ama siyah vizör var da bende yok.
Siyah vizör varsa onu takabilirsin.
<laughs> Siyah vizörü 60 dolar dediler.
Tamam. Onun fiyatı ne kadar ekstra?
Çok güzel bir vizör var işte, siyah dedi elimde dedi falan filan ama dedim hani 60 dolar ona şey yapamayacağım.
60 dolar. Tamam. Burada vizöründen memnun kaldın.
Vizöründen memnunum.
Açısından memnunsun.
Görüş açısı çok güzel bence. Gerçekten hani bayağı geniş.
Tamam.
Dar değil şurası. Senin MT'de burayı daha dar şey yaptım. Bunda daha geniş.
Evet.
Bilmiyorum, bana daha ferah geliyor böyle. Ferah hissettiriyor yani.
Rüzgarla ilgili ne söyleyebilirsin?
Rüzgarla ilgili rüzgar alıyor tabii ki yani.
Alır.
Bayağı gürültü var.
Aha.
Benim motorun zaten son hızı 95. Çok bir şey değil ama oralarda rüzgar alıyor.
Alıyor.
60-70 çok idare eder yani.
<clears throat> Hı.
Ama daha yüksek hıza gelince rüzgar alıyor.
Biraz rüzgar alır.
Bununla denedik. Geçen uzun yol gittik ya.
Hı hı.
120-130 gittik mesela. Orada işte bayağı şey yaptı.
Hı.
Bayağı kulaklarım gitti yani.
Kulak tıpası şart.
Evet, kulak tıpası takmak lazım. Dönüşte taktık, güzeldi.
Evet. <laughs> Peki yanak petleri ya da içinin petleri, konforu.
<laughs> Şöyle yanak pedleri içi. Şimdi ben bunu almadan önce gittim LS2'ye. LS2 baktım. LS2 beni bir sıktı tabii şuradan. Büyük bedeni bol geldi. Bir küçük bedeni buralardan sıktı.
Ha, evet.
Buralardan sıkınca ben onu tercih etmedim. Bir de vizörü falan yoktu. Tamam, bunda da yok ama en azından güneş vizörü yoktu.
Şey güneş vizörü.
Bunda da yok gerçi. Ama en azından hani bu bel dedim, kaliteli dedim. Katlanırız dedim. Gözlükle kullanıyorum.
Hı.
Burada gözlük yeri yok. O biraz kötü.
Sen gözlük de kullanabiliyor musun bunu şu anda?
İçinde. Tabii tabii.
Tamam.
İttiriyorum yanlardan, tık takıyorum. Müthiş oturuyor.
Ama gözlük yeri yok.
Gözlük yeri yok. O yüzden biraz sapları gözlüğün şey yaptı. Bollaştı.
Hmm,
Ama yumuşaklığı müthiş. LS2'de anlatıyordum işte. LS2'den buna geldim ya. O zamana kadar tabii birkaç kask daha taktım. Nolan'ın bir alt markası varmış. Onu denedim.
tamam.
O da iyiydi. Ama çok karaydı o da, simsiyahtı yani. Hiç şey yapmadım.
Hmm,
Beğenmedim elini yüzünü. Neyse gittim bunu taktım ya beli. Dedim ki bu çok rahat. Bunu dedim ben alırım.
çok iyi.
İnşallah pahalı değildir. <laughs> Baktım sonra hakikaten fiyatı da hani istediğim seviyede çıktı. LS2'den biraz pahalı.
Tamam.
Tabii bu çok pahalı kasklar gibi de değil.
Yapıştırdın bunu aldın.
Direkt bir pazarlığa giriştik orada.
Tamam, çok iyi.
Yanında da kasaya şunu bıraktım.
Hediyeni de aldın yani.
<laughs> Kasaya şunu bıraktım. Hediye olarak da bunu aldık yanında.
Tamam. Çok güzel.
Güzel, güzelmiş bunun da kumaşı falan.
Çok güzel.
Gerçekten.
Güzel. Bir soru.
Öyle işte.
Önemli soru. Havalandırma yerleri. Nasıl?
Havalandırmayı hiç sorma. <laughs> Bir tane burada var.
Havalandırmayı sormuyorum.
Önde tabii ki de.
O galiba işe yaramıyor.
Şöyle ikili. Evet. Hiçbir işe yaramıyor. Bir de burada var. Yemin ediyorum yok.
O yarıyordur bir işe.
Bir gram hava gelmiyor.
Hadi canım.
Bir gram hava gelmiyor. Yani yüksek hızda denedim işte tabii. Düşük hızda denedim.
Ha.
Ve sürekli açıklar bu arada. Çünkü 1,5 ay yani.
Benim MT'de nasıl biliyor musun? Bak en çok sevdiğim şey o oldu.
Nasıl?
Ben iki tane yok üstte havalandırma. Tek havalandırma.
Tek.
Açtığım zaman direkt böyle şey Havanın girdiğini anında hemen hissediyorum.
Geniş. Keşke ya. Keşke ben de hissetsem onu.
Çok enteresan bak.
Hayır.
Sende nasıl olmuyor bilmiyorum.
Bunlar da dar değil ki. Şu kadar var işte tanesinin büyüklüğü. İki tanesi şöyle yapıyor.
Tamam, o zaman havalandırma eksi olarak sayabiliriz.
Eksi. Ama yani bilmiyorum, bende mi çalışmadı, ben mi hissetmedim. Hava sıcak diye desem 20-25 derecelerde de bindim.
Onu açtığı zaman hemen hissetmen lazım yani. Ben de öyle hemen hissediyorsun.
Yok yok, kesinlikle hissetmiyorum ya. Bir de görülüyor yani ha. Açık buralar. Ya aç kapa yaptığında oynuyor. Mekanizma var. Havalandırmayı beğenmedim.
Bir de bunun bağlaması farklı. Normal bizim bildiğimiz gibi değil ya da benimki gibi değil yani.
Evet, buna D-loop diyorlar galiba.
Evet.
Artist bence, daha artist yani. <laughs> Bir de tabii daha önemlisi daha güvenliymiş.
Daha artist. Birazcık alengirli orası.
En güvenli bağlama şeyi buymuş.
Daha güvenliymiş.
Yöntemi buymuş.
Tamam, güzel.
Alıyorsun, iki tanesinin ortasından geçiriyorsun. Ondan sonra bunları ayırıp buradan geçiriyorsun. Sıktın.
Peki hiç kullanmamış biri için zor oluyor mu bu?
Buraya da çıt. Valla ben hiç kullanmamıştım. İlk defa bu kaskta kullandım.
Hı? Tamam.
Çok memnunum.
Güzel.
İlk gün aynanın karşısında yaptım bakarak. Göreyim diye, çünkü hissedemiyorsun ne olduğuna, daha alışkın değilsin.
Tamam, doğru.
Ama ondan sonra aynı devam yani. Şu an çatır çatır takıyorsun. Tık 2 saniye yani.
Müthiş.
Şu cırt var ya.
Hı hı.
Cırttan belki 3 saniye daha uzun yani.
Tamam, çok güzel.
<laughs> Hiç dert değil, gayet rahat.
Güzel. O zaman genel olarak anladığım kadarıyla kasktan memnunsun.
Vallahi memnunum.
Tavsiye ediyor muyuz? Önemli bir nokta. Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum. Tabii.
Tavsiye de ediyorsun. Tamam, güzel.
Ama nasıl tavsiye ederim? Yani parası çok olup da ya da parası çok olup değil de motoru scooter değil ya da böyle daha hızlı, yüksek süratli 150, 160 belki 200 gidecek motorlara daha hani hem güvenlik olarak daha yüksek hem de artık onların yalıtımı da galiba bir tık daha iyi oluyor.
Hı hı. Hı. Daha iyi olur belki.
Öyle bir kask tabii daha iyi olur. Ama benim için bu bence gerçekten müthiş.
Daha iyi olur, evet.
Motoru değişsem de bunu değişmem şu an mesela. 390 almak istiyorum KTM. Onu alırsam bile
KTM 390 yakında.
evet, Adventure.
<laughs>
Bir sene sonra yakın dedi.
Hadi inşallah bakalım.
Hadi, hadi hayırlısı.
Tamam, o zaman başka bir şey eklemiyorsan
Başka bir şey eklemiyorum galiba.
tamam. O zaman kapatıyoruz. Evet sevgili dostlar, takipte kalın, hoşça kalın.
Görüşürüz. Girdim. Aha, nasıl uçuyor? <laughs>
Hazır mısın? Hazırsın.
Hazırım kanka.
Evet.
Eşit duruyor muyuz?
Nasıl, iyi mi? Açtın? Tamam.